Evet. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Tamam. Yayından açık kalsın, bana da geliyor. Açık kalsın, ben de geliyorum. Tamam. <laughs> İyi. Hocam, Osmanlı kaldır neye giriyor? Yok yok. Şimdi biz dua edelim. Sen dua istiyordun ya. Onlar gelirler şimdi. Aha. Uğur geldi. Uğur, hoş geldin. Evet Uğur. Bakın kimse yok. Şu anda kimse yok. Yeni başlattık. Elhamdülillah. Evet. Oo. Oo, oo, iyi, iyi. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Burada da açık. Evet, hoş bulduk dedem. Aha. <laughs> Başardık. Başardık. Eyvallah. Amin. Evet, bu İslam, İslam, İslam. Evet. Oradaki Canan'a sorun. Canan bakıyor o işlere. Ayşe gelecek öyle şimdi, bak göreceksin. O da geliyor diye. Kim dedi? <laughs> Ayşe abla gelecek. Ne? Bak dedi, ben size dedim. Canan geldi. Canan evi kanala geldiler. Yok, evi kanala geldi. <laughs> Gel sen de. Gelin gelin. Sürpriz yapın, sürpriz. Bir tane gelsin.
Sen gel buraya Ayşe abla, hem kafan rahatlar. Seni burada yapalım şey. Usta seni burada yapalım. Canan abla da burada kalın bilmem. Aha Canan da geldi. Vay. Dur bakalım buraya birisini buluruz. Sen niye gelmedin Ayşenur? Heh. Yeni kanalımız o. Sen de gel abla, sen de. İyi. Tamam. Ayşe ablayı da at oraya. O bir tane vardı ya engel olmuştu. Oraya gelsin, onu alalım arkadaşlar. Ona hem de şey yapalım. Canan sana burada şey verelim mi? Ayşe abla olan ikinize. Aleykümselam. Evet. <laughs> Sevindim ya. Hah, tamam. <laughs> Evet. Oh be. Dünya varmış ya. Kafanız rahat burada. Kafanız şişmez. Evet. <laughs> Evet. Var var. Bak burada bir tane Almanyalı var. Evet. Şimdi Ayşe ablaları aldık oraya. Yok, burada kalacaksınız. Burada.
Oradan sen şimdi bir arkadaşlık gönder gelsin ona. Benim o şey sana gönderdik ya bunu. Onu gönder Meşaz'dan. Lens de geldi he. Oo. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben de geldim. Oo. Tamam. Güzel. Evet. Nazar var ya. Sende nazar mı? Allah'ım üç İhlas okuyun abi. Evet. Aynen öyle. 4.25. Bekliyoruz ezanları. Evet. Oo, Canan iki tarafa da bakıyor. Canan, Ayşenur ikiniz de iki tarafa mı bakıyorsunuz? Şşt, Uğur. Uğur. Uğur, o kızlar dedim benim yeğenlerim ha. Uğur. Lütfen. Hayır. Uğur lütfen. Ben o işe karşıyım. O gördüğün kızlar benim yeğenlerim. Anladın? Yeğenim de olmasa kız kardeşim. Ya. Çok laflarına çok dikkat eyle. İyi. Ayşe abla buraya yeter ya. Sen de buraya. İçini, sen ne de olsa Ayşe abla o ne? Heh.
Tabii seveceğiz. O benim anamın ismini taşıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ismini taşıyor o. Ne mutlu ona. Vallahi ne mutlu ona. Ne mutlu ona. Ya. Bunun için seviyoruz onu. Doğru dedi. Ezzallah. Bir dakika. Sen kapamam istemiyorum. Tefsir ama. Tefsir. Buldum. Canan, Ayşe ablayı orada bırakalım mı? Sen bende kal bu tarafta, eskisinde. Kalır mısın? Ama evet. Tefsir dedi. Evet, dur bir dakika. Hem başı rahatlar. Heh, iyi. Ayşe ablam da orada kalsın. O oraya idare eder. Ama Ayşe abla ne yap biliyor musun? O senin arkadaşlarını çağır oraya. Davet et. Tabii ki düşüneceğim seni. Allah seni cennet mekan eylesin ya. Sen de gidersin. Evet, koptu.
Arkadaşlar camları açalım inşallah. Evimize bereket girsin. Ezan dinliyorum kardeş. Bir ama ezanları dinleyelim. Ezanları dinlemek makbuldur. Arkadaşlar herkes camlarını açsın. Bereket, huzur girsin. Camlarınızı açın. Eve bereket, huzur girsin.
Olsun cemaat. <coughs> Gene camını aç, camını aç. Le a adelen. Camını aç gene. Bence var ya, namazınızı kılın da öyle yatın. Sabah namazı çok değerlidir. Namazlarınızı kılın da öyle yatın. Olsun, namazını kıl öyle yat. Nefis hemen uyutur insanı. Nefise uyma. Allah'ın sözüne uy. Evet. Uy, Allah'ına kurban olayım ya. Allah'ım bize bu sesi ver de biz de okuyalım da. Allah'ım bize de nasip ne oldu şu ezanın hürmetine. Uy. Allah'ım bir güne ben de böyle bir ses okuyayım ne olur. Melekler dinlesin bizi. Ne olur Allah'ım bize de nasip et ne olur. Biz de okuyalım. Evet. Evet. Allah'ım şu ezanın okunun hürmetine bizi de bağışla. Evet arkadaşlar. Ben de cemaate gitsem. Sana gelince abdestini güzel alıyorsun. Tamam. Ben kapatıyorum zaten. Siz gidince ben de kapatıyorum. Abdestini güzelce alıyorsun. Ondan sonra niyet ediyorsun. Ya Rabbim niyet ettim bugün sabah namazımızın sünnetini kılma. Sünneti kıldıktan sonra da Ya Rabbim niyet ediyorum. Ya Rabbim niyet ettim sabah namazımızın farzını kılma. Ondan sonra bildiğin duayla beraber namazı kılıyorsun. Ya da orada bir cami varsa cemaate gidiyorsun.
Evet. Ediyorum zaten. Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız. Evet. Böyle kapatıyorum. Abriye adam toplayın. Ederim tabii. Niye etmeyeceğim? Almanyalı hepinize. Ama adam toplayın abriye. Abone olsun diye. Selam abi. Merhaba. Merhaba. Ama Ayşe'ni ben şimdi cemaate gitmem lazım. Cemaat. Camiye gidiyor. Tamam, tamam. Şimdi cami zaman. Selam. Aleyküm selam. Yasin Güneş. Amin. Yasin. Evet. Ben de gidiyorum cemaate, camiye. Size dua edeceğim orada. Ama namazı kıldıktan sonra da tamam. Gene buradayız. Evet. Yok yok, olmaz. Camide de açacağım. Hadi Allah'a emanet olun. Ya Allah. Olacak olacak. Ya Allah. Ya Bismillah. Ya Allah, ya Bismillah.